Osman Gazi, bin iki yüz elli sekiz yılında Söğüt'te doğdu. Babası Ertuğrul Gazi Batı Anadolu'da Söğüt Ovası ile Domaniç Yaylası'nda yaşayan Oğuz Türklerinin Bozok boyunun kayı kolundan olan büyük kalabalık bir obaya beylik etmekteydi. bin iki yüz seksen bir yılında babası Ertuğrul Bey doksan yaşlarındayken vefat etmiştir. bin iki yüz doksan dokuz yılında Uç Bey'i olmaktan çıkıp Söğüt ve Domaniç'te Osmanlı Beyliğini kurmuştur. Sonrasında ise bağımsızlığını ilan etmiştir. Osman Gazi, bin iki yüz seksenlerden bin üç yüze kadar uzayan yaklaşık yirmi yıllık Osmanlı Devleti'nin doğuş süreci evresinde toplumsal düzeni çok karışık Bitinya bölgesinde şanını korumak ve ufak Uç Beyliğini güçlendirmek için bir dizi yerel çatışmalar yapmıştır. Osman Gazi bin iki yüz seksen üçte İnegöl Tekfur'u Nikola ile yaptığı Ermeni Beli Muharebesi'nde yenik düşmüştür. Bu muharebede kardeşi Saru Batu Savcı Bey'in oğlu Bayhoca şehit düşmüştür. bin iki yüz seksen altıda ise Osman Bey ile Bizanslı İnegöl Tekfuru ile Karacahisar Tekfuru'nun birleşik yerel kuvvetleri arasında Ekizce mevkiinde Domaniç Muharebesi yapılmıştır. Osman Bey bu muharebeyi de kazanmıştır. Bu galibiyet sonunda Karacahisar Osman Bey'in eline geçmiştir. Bundan sonra Osman Gazi, müttefikleri ile birlikte akınlar yapma stratejisini uygulamaya başlamıştır. bin iki yüz doksan sekiz bin iki yüz doksan dokuz yıllarında Osman Gazi'nin yükselişinden rahatsız olan ve tehlikeyi önceden sezen Bilecik Tekfuru, Yarhisar Tekfuru'nun kızı ile evlendireceği oğlunun düğününe Osman Gazi'yi de çağırarak ona pusu kurup öldürmeyi amaçlamıştır. Fakat Osman Gazi'nin dostu olan ve Bilecik Tekfuru ile aralarında düşmanlık bulunan Harmankaya Tekfuru, bu tuzağı Osman Gazi'ye haber vererek onun tuzağa düşmesini engellemiş ve oyun içinde oyun diye adlandırılan bir taktikle bu kenti almıştır. Aynı dönemde, bin iki yüz doksan sekiz bin iki yüz doksan dokuz yıllarında Turgut Alp İnegöl Kalesi'ni kuşatmış ve bu kalenin de Osmanlı Beyliği'nin eline geçmesini sağlamıştır. Bilecik Kalesi'nin eline geçmesi ile Osman Gazi'nin yetmiş yıllık hayatının üçüncü evresine girmiş olduğu tarihçilerce kabul edilir. Bu hayatının bu evresinde de savaşlar önemli roller oynarlar. Koyunhisar Savaşı. Başta Bursa valisi Adranos ile Kestel ve Kite tekfurları Osman Bey'e karşı birleştiler. Andronikos Paleologos da yaklaşık iki bin kişilik çoğu paralı askerlerden oluşan bir merkezi ordu gücü gönderdi. Ancak bu birleşik Bizans ordusu, Osman Bey komutasındaki Osmanlı kuvvetleri tarafından, İznik'in güneybatısındaki Koyunhisar denilen yerde ağır bir yenilgiye uğratıldı. Dimbos Savaşı. Bizans İmparatorluğu Anadolu Ordusu, Adranos Bidnos, Kestel ve Kite gibi yerel garnizonlardaki kuvvetlerden oluşmaktaydı. bin üç yüz üç baharında, Bizans ordusu, Bursa'nın kuzeydoğusunda yer alan ve dönemin önemli bir Osmanlı kenti olan Yenişehir'e ilerlemeye başlar. Osman Gazi ise Yenişehir yolunda Dimbos civarında Bizans ordusunu karşılar ve sayıca az olmasına rağmen onları mağlup eder.
Muharebe neticesinde, Osman Gazi'nin yeğeni Aydoğdu Bey ve Kestel ile Dimbos'un Bizanslı beyleri yaşamlarını kaybeder. Bizanslı Kite Bey'i Lopadin kalesine kaçar. Osman Gazi, Lopadin önünde Konstantin köprü başında atını durdurur ve "Kite tekfurunu verin, vermezseniz gölün güneyinden dolaşır, kalenizi başınıza yıkarım," der. Lopadionlular, anlaşmaya varır ve Kite tekfurunu teslim eder. Osman Gazi, yeğenini şehit eden Kite Bey'ini Kite Kalesi önüne götürür ve infaz eder. Osman Gazi ömrünü savaşlarda geçirmiş ve Orhan Bey Bursa'yı kuşatırken gut hastalığından dolayı vefat etmiştir. Bursa'nın fethini görüp görmediği tartışılmaktadır.